Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün nereye getirdim sizleri? İzmir Gaziemir'de 1990 Şaban Usta Döner'e geldim. Şimdi içeride güzel bir hakiki et döner yiyeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Çalmış neydi? Bir abi. Bir 5 tane paket geliyor, hepsi full olacak.
Kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Hamdolsun, Allah razı olsun. Rabbim günlerimizi aratmasın inşallah.
Amin. Yaprak yaprak kesiyorsun.
Aynen öyle.
Kaçta açıyorsunuz? Kaça kadar sürüyor?
11'de başlıyoruz.
Evet.
Ağır yükü saat 2-2.30'a kadar. Sarktığım zaman ortalamamız saat 4'ü bulabiliyor. Hani yağmurlu gün olur.
Hı hı.
Farklı günler oluyor.
Valla tam olacak.
Evet abi.
Şöyle işte.
Ama normalde biz öğlenleyin yapıyoruz.
Yoğunluk oluyor.
Aynen öyle. Öğlenleyin yapıyoruz. Ondan sonra kaldırıyoruz. Kaldırdık mı bir daha takmıyoruz.
Bir kere mahsus.
Bir kere.
Arkadaşlar etin renginden belli zaten bakın. Etin renginden yaprak et döner olduğu nasıl belli? Bakın akan suları görüyor musunuz? Bu ne demek? Ben hazırım, beni yiyebilirsin. Şimdi neredeyiz biz?
Aynen öyle.
İzmir Gaziemir'de 1990 Şaban Usta değil mi?
Baştaş'ın karşısı, Pasaport Pizza'nın yanı.
Hı. Heh. Başka şubelerle karıştırmasınlar diyorsun.
Yok, başka şubemiz yok, sadece burası var.
Tamamdır.
Şöyle bir sıkıntımız da var. Aynı isimde yan tarafta da daha önce Şaban Usta'nın da yanında çalışıp da
Aynı isimde açan var.
aynı isimde açmış. Millet oradan biraz fazla karıştırıyor ama
Evet.
Dökülüyor abi. Sos sistemi atıyoruz.
Sosu geldi.
Evet.
Şimdi normal yarım olursa ne kadar fiyat?
Normal. Normal yarım 90 TL. İsterseniz içini buçuk yaparız 140 TL.
Porsiyon.
Porsiyon 180 TL.
Hı hı. Gelsin.
Şöyle yarım ekmeklerimiz böyle dökülüyor.
Geldi.
Tamam arkadaşlar.
Oo. Ellerine kollarına sağlık Şaban Baba.
Dürüm de var değil mi?
Dürümümüz var, porsiyonumuz var. Yarım ekmek yapıyoruz, üç parça yapıyoruz. Şöyle çekebilirsin. Dürümümüz.
Heh, gelsin baba. Güzel.
Ekmekler böyle abi bak. Dökülüyor hepsi.
Herkes aynı değil mi?
Herkes aynı.
Tamamdır Şaban abi. Teşekkür ettim. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bir kere daha göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın. Mükemmel.